Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Yozgat'ın vazgeçilmez lezzeti arabaşı tarifiyle geldim. Arabaşı hamuru yapacağım. Tarifimizi hep birlikte izleyelim. Tenceremize şöyle bardağımızla 4 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. 200 ml bardak ölçümüz. Bir yemek kaşığı tuz ilave edip tuzumuzu eritelim. Suyumuzu tekrar kaynaması için ocağımızın altını açtım. Orta büyüklükte kabıma aldım ve 6 yemek kaşığı bu şekilde arkadaşlar tepeleme unumu ilave ediyorum. Unumuzun üzerine şöyle 1,5 su bardağı suyumuzu ilave ettik. Pürüzsüz hale alana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Eğer içerisinde topaklaşma olursa süzgeçten süzebilirsiniz. Hamurumuz hazır. Arabaşı hamurumuzun suyu kaynadı. Şimdi bu görmüş olduğunuz hamuru döküp şöyle size göstereyim. Bu şekilde karıştırıyoruz. Tıpkı muhallebi gibi arkadaşlar ama daha koyu olacak. Dediğim gibi eğer ununuz topaklaşırsa mutlaka süzgeçten geçirin. Ve hamurumuz göz göz olup kaynayana kadar karıştıracağım. Daha sonra da bir 5 dakika kadar pişireceğim. Görüyorsunuz koyulaşmaya başladı. Bu şekilde karıştırıyorum. Bıraktığınız zaman tencerenizin dibi mutlaka tutar arkadaşlar. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayın. Pişene kadar bu şekilde ağır ağır karıştırın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Göz göz olmaya başladı. Çiğ kokusu kalmayacak. Güzelce pişirelim.
Ocağımızın altını kapatıyorum. Bu şekilde pişti. Orta büyüklükte cam tepsi kullanacağım. Tepsimizi ilk önce su ile ıslattım. Pişirdiğimiz arabaşı hamurunu eşit gelecek şekilde döküyorum. Verdiğim ölçü sadece bu tepsiye göre arkadaşlar. Her tarafına güzelce döküp sıcakken sallayın. Hemen kalıbını alsın. Tepsinizin her tarafına eşit şekilde yayılması gerekiyor sıcakken. Arkadaşlar arabaşı hamurumuz tamamen soğudu. Balkona koymuştum. Balkona olmayanlar biraz ılıdıktan sonra buzdolabında soğutabilirsiniz. Akşamdan yapıp sabaha kadar bekletmeniz daha iyi olur buzdolabında. Şöyle suya bıçağımızın ucunu ıslatıp istediğiniz şekli vererek kesebilirsiniz. Bu şekilde kesiyorum. Tekrar bıçağımızı ıslatalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Size daha yakından göstereyim. Hamurumuz pürüzsüz olacak bu şekilde. Arkadaşlar bugün sizlere arabaşı hamuru ile geldim. Daha önceki videomda arabaşı çorbası tarifiyle gelmiştim. Bugün sizlere şöyle göstereyim hamurumuzu. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle içerisine çorbamızın hamurumuzu alıp üzerine limon sıkıp bol acılı olacak şekilde içebilirsiniz. İnanın hasta çorbası boğaz ağrısına çok iyi geliyor. Yozgat'ımızın meşhur arabaşısı. Şöyle göstereyim. Bugün sizlere bu şekilde geldim. Umarım beğenirsiniz. Başka videolarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.